Evet sayın seyirciler, bugün stüdyomuzda bir konuk ağırlıyoruz. Vegan Kolektif'ten Gülce Özen Gürkan. Gülce, hoş geldin Yeşil Bülten'e.
Hoş bulduk.
Gülce'yi ağırlamamızın sebebi bugün bu hafta sonu gerçekleşecek bir etkinlik. Birinci Vegan Vejeteryan Onur Yürüyüşü İstanbul'da Kadıköy'de gerçekleşecek cumartesi günü. Onunla ilgili kısa bir haber derledik. Onu izleyelim, sonra Gülce ile sohbetimize başlayacağız.
İstanbul 1. Vegan Vejeteryan Onur Yürüyüşü'ne hazırlanıyor. Uluslararası Vegi Pride'ın İstanbul ayağını oluşturacak etkinlikte tüm vegan ve vejeteryanlar dünyayla eş zamanlı yürüyecek. 18 Mayıs Cumartesi günü saat 14'te İstanbul Kadıköy Boğa heykelinde buluşacak olan vegan ve vejeteryanlar müzik aletleri, pankart ve dövizlerle renkli bir yürüyüş başlatacak. Hayvan sömürüsüne karşı olduğunu göstermek için hayvan için, insan için, gezegen için, hep birlikte yürümek için sloganıyla tüm hayvan hakları savunucuları Türkiye'de ilk kez gerçekleşecek bu etkinliğe davetli.
Evet, Türkiye'de ilk kez gerçekleşiyor bu etkinlik ve bu etkinliği veganlar, vejetaryenler organize ediyor. Gülce de onlardan biri. Gülce, bu etkinlik nereden geldi aklınıza? Neyi hedefliyorsunuz bu etkinlikle?
Şöyle, aklımıza şuradan geldi, önce onu söyleyeyim. Cenevre'de tabii gösterdiğiniz görüntüler New York'ta, Londra'da, Avrupa'nın bir sürü yerinde, Amerika'nın vesaire, dünyanın bir sürü yerinde ki vegan, vejetaryen onur yürüyüşlerinden bu çok güzel. Ama Cenevre'dekinin özelliği, bu sene 18 Mayıs'ta yapılacak olan vegan, vejetaryen onur yürüyüşünün özelliği dünyanın ilk uluslararası vegan, vejetaryen onur yürüyüşü olması. Bir yandan bu arada bunun İngilizcesi Vegi Pride, biz de vegi kelimesini Türkçe'ye yavaş yavaş sokmaya çalışıyoruz. Vegan ve vejetaryen, vegan ya da vejetaryen demek vegi.
Hı hı.
Bizim yaptığımız da aslında vegi yürüyüşü. Şimdi bu vegi yürüyüşünü 18 Mayıs'taki bu uluslararası yürüyüşle bir yandan eş zamanlı organize etmek istedik. Çünkü biz bunu İstanbul'da yapıyoruz ve aslında İstanbul'da çok kozmopolit bir şehir olduğu için çok fazla insanın ilgisini çekecektir. Bunlar sadece Türk olmayacaktır. Bir sürü yabancı insan da gelecektir ki zaten daha çok Türk olmayan insanlardan veganlığa, vejetaryenliğe karşı daha çok mail alıyoruz. Daha çok ilgilerini çektiğini görüyoruz. Dolayısıyla hani sloganlarımız da zaten davetimiz, çağrımız da bir yandan Türkçe, bir yandan İngilizce. Sloganlarımız oradaki dövizlerimiz bir yandan Türkçe, bir yandan İngilizce olacak.
Ve hatta diğer beraber düzenlediğimiz Vegan Kolektif dışında, çünkü iki grup daha var bu işi beraber organize ediyor olduğumuz.
Evet. Onların da ismini burada zikredelim. Bağımsız Hayvan Özgürlüğü Aktivistleri, Vegan Kolektifi, Vegan Özgürlük Hareketi.
Evet, üç grup olarak.
Evet. Vegan Kolektif, özür diliyorum. Evet.
<laughs> Tamam. Üç grup olarak evet organize ediyoruz. Ve diğer gruplardan arkadaşlarımızdan da çok güzel öneriler geldi. Hani sadece İngilizceyle değil, belki hani bildiğimiz Türkiye coğrafyasında hani kullanılan başka diller de var. İşte Kürtçe, Ermenice vesaire. Hani mümkün olabilirse, hani yetiştirebilirsek yine o dillerde de insanlara ulaşmaya çalışacağız. Hani İstanbul kozmopolitliği nelerden oluşuyorsa, ne grup, hangi grup insanlardan, hangi kültürlerden oluşuyorsa mümkün olduğu kadar çoğuna ulaşmaya çalışacağız biz bu yürüyüşle. Dolayısıyla Cenevre'deki uluslararası yürüyüşle eş zamanlı organize etmek, İstanbul'da onunla eş zamanlı bu ilk yürüyüşü organize etmek bizim için önemli.
Başka nerelerde olacak? 18 Mayıs'ta bir bilgi var mı ortada? Cenevre'de olacak, evet.
Yani Cenevre'nin bunu anons ettiği site üstünden bizim bunu görme imkanımız olmadı maalesef. Dolayısıyla dünyada başka nerelerde eş zamanlı olur bilmiyoruz ama uluslararası, birinci uluslararası Vegi yürüyüşü olarak geçiyor olduğuna göre muhakkak bir yerler daha bizim gibi eş zamanlı yapmak isteyeceklerdir.
Onların haberlerini galiba hafta sonundan sonra alıyor olacağız. Peki neden onur yürüyüşü diye soralım.
Muhtemelen.
Çünkü onur yürüyüşünü gaylerden ve LGBT bireylerden hatırlıyoruz.
Evet, evet.
Bu da Türkiye'de en azından ilk kez yapılacak. Veganların ve vejeteryanların, vegilerin onur yürüyüşü olacak.
Hı hı.
Neden onur yürüyüşü kelimesini kullanıyorsunuz?
Öncelikle şeyi söyleyelim, hani onur yürüyüşü kelimesini sadece biz de kullanmıyoruz. Bu dünya üzerinde de Vegi Pride olarak geçiyor. Pride, onur yürüyüşü demek. Şimdi onur yürüyüşü aslında LGBT hareketi içinde artık bir hani onur meselesi değil, bir varlık gösterme meselesi halinde olduğu için, hani mümkün olduğu kadar artık oraya doğru taşıyor oldukları için meseleyi, biz de yine aynı formatı kendimize bir varlık gösterme biçimi olarak taşımak istedik kendi yürüyüşümüze. Çünkü aslında tabii ki bizim burada savunduğumuz şey işte veganların, vejetaryenlerin onuru falan değil. Biz aslında bu yaşam biçimini seçerek başka bir şeylerin varlığını, onurunu da bir yandan orada temsil ediyor oluyoruz. Bunların başında hayvanlar geliyor. Onun dışında gezegen var. Çünkü daha önce de bahsetmiştik bir önceki programda hayvancılığın, hayvancılık endüstrisinin gezegene de verdiği bir sürü zarar var. Dolayısıyla biz aslında benimsediğimiz bu yaşam biçimleriyle bunların tamamının karşısında, bu zararların tamamının karşısında duruyoruz ve hani hem gezegeni hem içinde yaşayan insanlar da dahil bütün canlıları savunur konumda oluyoruz. Şimdi bu bir yandan şey gibi, bunu söylediğimiz insanlar ne haddinize canım gibi tepkiler de verebiliyorlar bize.
Ama bu, şunu anlıyoruz en azından, bu sadece basit bir et yemeyen insanlar topluluğu veya et yemeyen insanlar yürüyüşü değil.
Değil tabii.
Veganlığın ve vejeteryanlığın detaylarına geçelim. Kısa bir haber paylaşalım izleyicilerimizle, ardından sohbete devam edelim seninle Gülce, olur mu? Evet sayın seyirciler, ilginç bir haber, bitkilerle ilgili bir haber, bitkilerin iletişim kurma yeteneğiyle ilgili bir haber. Yeni araştırmalar enteresan sonuçlara varmış, şimdi onları izleyelim.
Appear in many strange shapes and colors.
İngiltere'deki ekolojik araştırma kurumlarının yürüttüğü çalışmada mantarların oluşturduğu iplimsi ağın etkileri incelendi.
Are some of the ground riverside consists of a network of mycelial thread.
Sonuçlar çarpıcı.
What we commonly call
Bitkiler mantar ağlarıyla haberleşiyor.
structures of fungi burst into the open air in order to distribute their spores.
Üstelik bu iletişim doğal dengeyi de ayakta tutuyor. Bitkiler yer altındaki mantar ağlarını kullanarak yaprak bitlerinin istilasını birbirine haber veriyor. Birçok bitki yaprak bitlerini uzak tutan hem de onlarla beslenen yaban arılarını çeken kimyasal maddeler salgılama yoluyla bu bitlere karşı mücadele ediyor.
Fungi photosynthesize, down dead wood
Bitkilerin hava yoluyla haberleşmesinin mümkün olduğu daha önce ispatlanmış, tahribata uğramış bir bitkinin emdiği kimyasalların komşu bitki tarafından tespit edildiği ortaya konmuştu.
detritus. In this way, fungi help to release essential minerals like phosphorus back into biospherical circulation.
Evet, enteresan bir bulgu gerçekten. Gülce Özen Gürkan'la sohbetimize devam edelim. İlk bölümde kısaca 18 Mayıs Cumartesi günü saat 14'te Kadıköy Boğa Heykeli önünde buluşularak Moda İlköğretim Okulu'na yürünerek gerçekleşecek birinci Vegi Onur Yürüyüşü'nü konuştuk.
Evet. Bahariye üzerinden.
Şimdi de birazcık izleyenlerimiz, bizi takip edenler eminim biliyorlardır ancak ola ki bilmiyorlarsa diye veganlığı ve vejeteryanlığı bize kısaca farklarıyla birlikte tarif etmeni isteyelim.
Tabii. Vejetaryenler et yemeyen, et yeme olgusunun karşısında duran insanlardır. Et yeme kısmını hayvan öldürmeyle birleştirdikleri için, bu zaten birleşik bir şey ama bunun farkına vardıkları için et yememeyi tercih eden kesim. Veganlar da hayvan sömürüsünün toptan karşısında duran kesim. Bunun içinde neler var? Et yememek, süt ve süt ürünleri kullanmamak, yumurta yememek, bal yememek, deri, kürk, yün bunları giyeceklerimizin ya da eşyalarımızın içinde barındırmamak, yolunda, üretim yolunda hayvan sömürüsü geçmiş herhangi bir ürün kullanmamak, hayvan sömüren eğlence ve spor sektörlerini tamamen reddetmek, hayvan deneylerini reddetmek ve üzerinde hayvan deneyi yapılmış kozmetik ürünleri ve tıbbi ürünleri tamamen reddetmek. Bütün bunlar ve bununla beraber belki şu anda aklıma gelmeyen birçok şey, bizim de aslında gittikçe daha çok karşılaşıyor olduğumuz hayvan sömürüsü içeren birçok şey veganların reddettikleri.
Hayvan sömürüsünü nasıl tanımlarsınız?
Hayvan sömürüsü hayvanların özgür doğalarından bir şekilde alınıp insanların faydasına kullanılmasıdır. Bu aslında karnizm denen başka bir inanç sebebiyle olan bir şey. Bir yandan da türcülük. Onların ikisini de bir kısaca geçeyim tekrar. Karnizm hayvanların ve gezegenin aslında insanlar için yaratıldığı inancıdır. Bu gizli bir inanç. Bunu ilk böyle bu şekilde söylediğimde herkes aman canım olur mu öyle şey çok saçma der. Ama herkes aslında hayatında bu inancın getirdiği pratikleri uyguluyor. Yani biz aslında hayvan yiyerek, hayvanların derileriyle yapılmış olan kıyafetleri giyerek, hayvanlar üzerinde denenmiş kozmetikleri, tıbbi malzemeleri vesaire kullanarak aslında bu inanca hizmet ediyoruz. Bu tamamen üstü örtülen bir inanç, özellikle de hayvancılık sektörü tarafından üstü örtülen bir inanç. Bunun şeyle ilgisi var. Şimdi nasıl Reyhanlı'dan haber almamız kesildi?
Hı hı.
Aynı şekilde mezbahalardan da haber alamıyoruz. Bunların ikisi birbiriyle bağlantılı. Yani biz ne kadar az duyarsak o kadar tepki toplarlar. Bu işte tam da bu sebeple. Dolayısıyla biz onlardan haber alamadığımız sürece karnizm inancını destekler şekilde yaşamaya devam ediyoruz.
Veganların sevdiği bir cümle var. Sanıyorum bir veganın sözü. Yine eğer mezbaların duvarları camlardan olsaydı kimse et yemezdi diyor sanıyorum.
Aynen öyle.
Veganlık ve vejeteryanlık sadece et yememek değil aslında. Bu açıkladıklarından bunları anlıyoruz ama eminim sen biraz acımasız sorular diyorsun ama acımasız da değil.
Değil.
Belki biraz da ukalaca sorular bunlar eminim. Bitkilerin de canı yok mu? Az önce izledik mesela, iletişim bile kurabiliyorlarmış. Bitkilerin de canı yok mu diye soruyorlardır size eminim.
Var tabii, olmaz mı? Yani bitkiler de sonuçta çok çok kıymetliler. Sadece onların yaşama biçimleri, yani onların hayatta kalma biçimleriyle hayvanların, insanlar da dahil olmak üzere hayvanların hayatta kalma biçimleri birbirinden farklı. Mesela biz bir bitkiyi kopardığımız zaman o bitki ölmez. Hatta görmüşsünüzdür işte patates bir yerlerinden bir şeyler çıkarmaya devam eder, soğan olduğu yerde yeşillenmeye devam eder. Ayrıca bitkilerin sinir sistemleri yok. Yani tutup biz dalından bir elma kopardığımız zaman o bitki hem zaten elma ölmüyor hem ağaç ölmüyor. Bir yandan öyle bir acı çekme durumları yok. Bir yandan da hani zaten şey değil, bizim elimize gelen şey bir ceset değil, elma bir ceset değil. Ama biz bir hayvanın kafasını kopardığımız zaman o hayvan acılar içinde ölüyor. Ve işte o zaman önümüze gelen et dediğimiz şey bir ceset, bir hayvan cesedi.
Evet ve Bu şey sinir sistemi sahibi olup olmamak meselesi galiba onun temelinde yatıyor değil mi?
Evet, evet, bizim acı çekmemizi sağlayan, sebep olan değil, sağlayan şey. Çünkü acı çekmek aslında son derece sağlıklı bir tepki biliyoruz ki.
Hı hı.
Bu şey sinir sistemi. Dolayısıyla bu hayvanlarda ve daha doğrusu insanlarda ve insan olmayan hayvanlarda ortak olan şey. Biz bir yandan bunu bu şekilde tanımlıyoruz.
Evet.
Çünkü insan kendisini diğer hayvanların üstüne koyuyor. Hani öyle bir hiyerarşiyi benimsemiş ya da bizde bunlar benimsetilmiş bir şekilde biz çocukluğumuzdan beri bu öğretilerle büyüdüğümüz için bunlar bize doğal geliyor. Hani matematikte nasıl aksiyomlar vardır.
Evet.
Onlar aksiyomların üzerine teoriler kurulmaya devam edilir. Ama aksiyom dediğimiz şey aslında bir ön kabuldür. Yani onun bir ispatı yoktur. O bir ön kabuldür. İşte bizim hayatımız bu aksiyomlarla dolu. Veganların ve vejetaryenlerin hayatları ise teorilerle dolu. Kanıtlanmış.
Kurtulmaya çalıştıkları aksiyonlar bunlar ya da vegan ve vejetaryen olarak insanların kurtulabileceği.
Evet.
Bu mesele bizim için şöyle kritik.
Evet.
Biz de en azından Yeşil Bülten olarak şunu hep inatla söylemeye çalışıyoruz. Mesela çevre gibi bir tabir kullanmamaya özen gösteriyoruz. Çünkü çevre insanı merkeze koyan, geri kalan her şeyi insan merkezinde dışarıda tanımlayan bir tanımdır. Onun yerine ekoloji ve doğa çok daha güzel kelimeler var Türkçe'de de, başka dillerde de.
Evet. Evet.
Veganlık da en azından bu görüşü ifade etmek için önemli bir nokta.
Evet. Hatta o konuda şunu da söyleyeyim. Mesela insanlar et diyorlar. Et bir formattır. Yani bitkinin de eti olabilir. Elmanın etli kısmı vardır ya da buğdaydan aynen öyle mantarın vardır.
Mantarın örneğin eti var.
Buğdaydan et elde edilebilir vesaire. Hayvanla et birbirinin aynısı değil. Hayvan yemekle et yemek birbirinin aynısı değil. Önünüze gelen şey et değil, o hayvan ve onun bitkisel bir versiyonu da var. Her şeyin alternatifi var şu anda ve gerçekten çok daha şiddetsiz bir hayat sürmemiz çok mümkün.
Evet, bu da ayrı bir tarafı değil mi veganlığın?
Evet.
Şiddete daha az meyilli oluyor.
Evet.
Hayvan yemeyen insanların. Çok teşekkür ediyoruz Gülce. Bir kez daha hatırlatalım izleyenlerimize.
Ben teşekkür ederim.
Bu cumartesi Kadıköy'de Boğa heykelinin önünde buluşuyorsunuz. Birinci Vegi Onur Yürüyüşü için.
Çok küçük bir şey daha söyleyebilir miyim? 15 Haziran'da da bu sefer gerçekten tam olarak bütün dünyayla haberli olarak eş zamanlı tüm mezbahalar kapatılsın eylemi var. Bunu da şimdiden buradan duyuralım ki insanlar ona göre hazırlıklarını yapsınlar.
Evet, biz de onu konuk, evet, sizi de burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyarız o zaman.
Yine çıkacağız sokaklara.
Çok teşekkürler Gülce.
Teşekkür ederiz.